Yarbay Salih Müge, Şube Müdürü. Sağ ol.
Binbaşı Turan, Eyyübiye İlçe Jandarma. Binbaşı Volkan Halil İlçe Jandarma Komutanı.
Yüzbaşı Gökay Zaroğlu, Karaköprü İlçe Jandarma Komutanı.
Kıdem Başçavuş Ahmet Öztürk, Halil Merkez Karakol Komutanı. Sol.
Üst Çavuş Sol. Sol. Şube Müdürü Ali Aşkar.
Başkomiser Ersan arz ederim Sayın Bakanım.
Komiser Coşkun Yıldız arz ederim Sayın Bakanım.
Polis memuru Orhan Pekkan. Jandarma Uzman Çavuş Talip Yıldız, Maşat Sayın Bakanım.
Jandarma Uzman Çavuş Erhan Aksu, Yaren Bakanım.
Sayın Bakanım, değerli Emniyet Genel Müdürümüz, değerli mesai arkadaşlarım, hepiniz muhabbetle selamlıyorum. Sayın Bakanımızın teşrifleriyle ilimizde inşallah bugün hayırlı, güzel bir iş icra edeceğiz. Bu illetten ilimizi kurtarana kadar Sayın Bakanımızın da himayeleriyle devam edeceğiz. Sayın Bakanım, son 3 ayda emin olun son 3 yıllık bir yapılan çalışma kadar çalışma yapıldı. Çok güzel bir birliktelik var. Sizlerin buraya biz göreve başladığımız zaman emniyet, jandarma ve bizler, sizlerin en büyük ilk talimatı bu oldu. Bu illetten gece gündüz mücadele ederek Urfa'nın evlatlarını, gençlerini bu illetten muhafaza edeceksiniz. Hamdolsun iyi bir noktaya geldik. Ama bugünkü bu programımızda, bu çalışmamız sizlerin bu yoğun mesaisine rağmen, biliyoruz Antalya'daydınız, oradan Ankara'ya, oradan buraya geldiniz. Hakikaten ayrı bize bir güç verdi, ayrı bir kuvvet verdi. Bu inşallah sinerjiyle, sizlerin himayelerinde daha güçlü bir şekilde çalışacağız. Ekiplerimiz çok başarılı her alanda, gerek asayiş olsun, gerek trafik olsun, diğer görevi icra ederken de çok hummalı ve özverili bir şekilde çalışmaktadırlar. Onlarla gurur duyuyoruz. Rabbim kaza bela vermesin. İnşallah bugün de birçok sizlerin tabiriyle değnekçiyi, ayakçıyı, satıcıyı hesabını göreceğiz. Adalete teslim edeceğiz. Tekrar buraya teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımıza da kaza bela vermeden güzel görev icra etmelerini temenni ve duasıyla saygılarımı arz ediyorum.
Jandarma Teşkilatımızın hem de polis teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, kıymetli arkadaşlarım. Biraz sonra memleketimiz için, milletimiz için, insanlık için önemli bir operasyona çıkacaksınız. 2752 arkadaşımız insanlığın düşmanı olan bu melanete karşı Bir operasyon daha gerçekleştirecekler. Bu bizim ülkemizdeki başladığımız seride 27. operasyonumuz. İnşallah kazasız belasız, emniyetle ve tüm dikkatinizle birlikte sağ salim bu operasyonu neticelendirmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Allah korusun. Siz ve hepiniz bizim için büyük kıymetsiniz. Ve milletimizin de göz bebeğisiniz. Allah sizden razı olsun. Dualarımız sizinle. İnşallah çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi, ülkemizin huzurunu ve sükununu bozmaya çalışan, kökü de dışarıda olan bu melaneti ülkemizde yaygınlaştırmaya çalışanlara vuracağınız darbe hem bu dünya için hem de öteki dünya için büyük bir netice oluşturacaktır. Benim inancım bu. Bu vesileyle gayret bizden, tevfik Allah'tan. Biz mücadelemizi ortaya koyacağız ve bu uyuşturucu illetinin, musibetinin bir kişiye dahi bulaşmasına izin vermeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz. Allah kolaylık versin. Allah yardımcınız olsun. Bu vesileyle ezanlar da okunuyor. Size başarılı operasyonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin arkadaşlar. Sizler de sağ olun.
Kıymetli basın mensupları, aziz vatandaşlarımız, herkese hayırlı sabahlar diliyoruz. Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'dan bütün milletimizi hem hürmetle hem de saygıyla selamlıyor. Huzurlu bir gün diliyoruz. Bugün Şanlıurfa'da 27.sini yaptığımız kökünü kurutma operasyonunu gerçekleştirdik. Ve sabah itibariyle arkadaşlarımızı 5.30-6 civarında 2752 İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımızın Ankara Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda gerçekleştirdiği bir operasyonla yaklaşık 600 ekip, bir insansız hava aracı, bir helikopter ve 21 narkotik köpeği olmak üzere özel harekat unsurlarımız da dahil, jandarma özel harekat ve polis özel harekat unsurlarımız dahil bir operasyon gerçekleştirildi. Ve bu operasyonda 197 hedefimiz vardı. Yaklaşık 4 aydır planlı, projeli olarak takip edilen bir operasyondu. Ve bu 197 hedefin şu ana kadar 182'si gözaltına alındı. Buradaki temel hedefimiz Türkiye'de hemen hemen her vilayetimizde hem uyuşturucu satışının organizasyonunu yapan, hem bunların satışlarını yapan, torbacısından organizatörüne kadar her birinin ağlarını kesmektir. Ve bu konuda da gerek emniyet teşkilatımız, gerek jandarma teşkilatımız büyük bir gayretle çalışmaktadır. Adliyelerimizle, savcılarımızla, hakimlerimizle de bu mücadeleyi hep birlikte sürdürüyoruz. İnanıyoruz ki bu kökünü kurutma operasyonlarının neticesinde bütün dünyanın, neredeyse Avrupa'nın tamamının teslim olduğu bu uyuşturucuyu kendi sınırlarımızın içerisinde Allah'ın izniyle mahkum edeceğiz. Bu konudaki gayretimiz, mücadelemiz devam etmektedir. Bu Şanlıurfa'da 3. kökünü kurutma operasyonu ve burada bu operasyonları daha da devam ettireceğiz. Göreceğiz el mi yaman, bey mi yaman? Devletin buradaki hem ciddiyetini, hem mücadele gücünü ve azmini, hem kararlılığını, hem de sonuç alma anlayışını buradaki bu musibeti gençlerimize bulaştırmak, insanlarımıza bulaştırmak ve buradan huzur ve sükûnu ortadan kaldırabilmek için çaba sarf edenlere kökünü kurutarak gününü göstereceğiz. Bugün bir başka operasyona haberini vermeden önce öncelikle hem Şanlıurfa Valiliğimize, Valimize, Emniyet Genel Müdürümüze, İl Emniyet Müdürümüze ve İl Jandarma Komutanımıza ve Narkotik Başkanımıza hepinizin huzuruna tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu operasyonların her biri Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığımıza, bu operasyonların her biri ilmek ilmek bazen aylarca süren, aylarca takip gerektiren operasyonlar ve bu operasyonların sonucunda anlamı da şudur, kamuoyumuza şunu söylemek isterim. Anlık operasyonlarla yakaladığımız torbacısından organizatörüne kadar var. Ancak bu operasyonlar planlı operasyonlar olduğu için tutuklama oranları yüksek operasyonlardır. Dünya ölçeğinde de Türkiye ölçeğinde de tutuklama oranları yüksek operasyonlardır. Ve buradaki temel amaç buradaki arzın hattını kesmektir. Ve bu arzın hattını kesmek için de bu mücadelemiz devam edecek. Bugün bu Şanlıurfa'ya yönelik bir operasyondu. Bugün bir de Türkiye'de yine Sayın Emniyet Genel Müdürlüğümüzün Kaçakçılık Organize ile Mücadele Başkanlığı'nın, KOM Başkanlığı'nın yaptığı bir başka operasyon var. Bu da Zincir 2. Zincir 1'i 15 Eylül'de yapmış idik. Bu da Zincir 2 operasyonu. Bu Zincir 2 operasyonu da özellikle Kaçak sahte alkol ile alkollü içkinin üretiminden tüketiciye ulaşımına kadar olan zincirin deşifre edilmesi amacıyla ikincisi gerçekleştirilen bir operasyondur. Ve yaklaşık 8 ilde faaliyet gösteren bu alanda 12 suç grubu deşifre edilmiştir. Bunlar hijyen koşullarından uzak insan sağlığını tehdit eden koşullar altında ürettikleri dezenfektan veya yüzey temizleyicisi adı altında piyasaya sürmeye çalıştıkları, marka ve etiket sahteciliğiyle taklit bandrol ile gibi bir takım yöntemlere başvurdukları ve yine çöpe atılan boş alkollü içki şişelerini yine toplayarak çeşitli yöntemlerle yeniden dolum yaptıkları, özellikle sahte alkollü içki üretiminde kullanılan etil alkol ve aromaları kargo yoluyla talep edenlere ulaştırmaya çalıştıkları ve kargo gönderilerine yanlış isimler vermek suretiyle kimliklerini gizlemeye çalıştıkları yönünde yapılan tespitler üzerinden gerçekleştirilen operasyonda bugün itibariyle Ankara, Antalya, Elazığ, Gaziantep, İstanbul, Kocaeli, Muğla ve Tekirdağ 8 ilde 590 adreste 217 şüphelinin gözaltına alınması planlanmaktaydı. Şu ana kadar yaklaşık 176 şüpheli burada da gözaltına alınmıştır. Hala operasyon devam etmektedir. Ve bu operasyonla da özellikle yeni yıl öncesi maalesef bu sahte içkiyi piyasaya sürerek hem milletimizin sağlığıyla oynamaya çalışanlara, hem haksız bir kazanç elde etmeye çalışanlara, hem dolandırıcılık yapanlara, hem sahtecilik yapanlara gerekli cezayı vermek için bu operasyonda yine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda KOM Başkanlığımızla ve diğer illerdeki savcılıkla birlikte yürütülen bir operasyondur. Bu vesileyle Türkiye'nin neresinde olursa olsun, hangi alanda olursa olsun suç ve suçluyla mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Elbette ki suç ve suçla mücadeleyi kendine yöntem edinen, suç ve suçu kendine yöntem edinenler, onlar kendi yeni yöntemler bulmaya çalışacaklar. Biz de onlara yönelik onların alanlarını daraltacağız, suçu tespit edeceğiz, suçluyu tespit edeceğiz ve adalete teslim edeceğiz. Görevimiz budur. Bu vesileyle milletimizin huzur ve güven içerisinde olabilmesi için bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Milletimiz bize itimat etsin. Gerek uyuşturucuyla mücadelede, gerekse bugün yaptığımız zincir 2 operasyonu gibi Operasyonlarla hiç aralıksız suç ve suçluya nefes aldırmadan yolumuza devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum.